Dostlar merhaba, bugün size Farming Simulator 25'te programlı şekilde para hilesi yapmayı göstereceğim. Şimdi öncelikle indirme içerik kısmına geliyoruz. Boşluğa basıyorsunuz. Buraya government yazıyorsunuz. Buradan ilk çıkan şeyi indiriyorsunuz. Enter'a basarak indirebilirsiniz. Ben de zaten kurulu olduğu için indirmiyorum. Şimdi buradan boş bir kariyer açacağım. Boş yuva diyelim. Map fark etmez. Şuradan sıfırdan başlayalım. Hatta paramız az olsun. Devam et diyeceğim. Ben buradan bunun seçili olması lazım ayrıca. Seçiliyse seçiyorsunuz. Seçmek için de şöyle iki kere basmanız yeterli sol klikle. Mouse'un sol tuşuyla. Ben map'i açıp geliyorum hemen. Evet, şimdi map'i açtık. Parayı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle P'ye basıyorum. Buradan topraklara geliyorum. Buradan olduğum yere şu an satın alıyorum. Nereye aldığınız önemli değil. Bir toprak olsun yeterli. Aldım. P'ye geçiyorum. Tekrardan inşaat moduna geçiyorum. Buradan pardon, fabrikalardan jeneratörler kısmına geliyorum. Bunu seçiyorsunuz. Sonra F tuşuna basıyorsunuz. Buradan aylık verdiği parayı 4 milyon yapıyorsunuz. Şu şekilde. Tekrardan ESC basıp geri dönüyorum. Koydum. Birden fazla koyun istediğiniz miktarda. Şu şekilde. Ardından bütün ayarlara geliyorsunuz. Zamanı hızlandırıyorsunuz. Şu şekilde. Çok bir şey aldım zamanı. Şimdi biraz süre geçsin ve ardından gelen para görün arkadaşlar. Bakın arttı gördüğünüz üzere. Tekrar artacak. Gün geçtikçe artacak para. Gördüğünüz şekilde bu şekilde oluyor. Videomuz bu kadardı.